Uğramış olduğu haksızlıkları savunmak, onların iyi bir gelecek planlamak ve onların destek olmak için yola çıktık. Yoksa herhangi bir siyasi amacımız yoktur. Tam anlamıyla Marmaris'in ticaretine hizmet etmek için yola çıktık.
Peki bugüne kadar kimlerle görüşme yaptınız? Oda temsilcileri veyahut da meslek komiteleri var. Bunlarla yani ne gibi istişareler yaptınız?
Tabii dolaylı olarak birçok kişi, şimdi isim isim saymak için gerek yok ama birçok kişiyle görüşmelerimiz oldu.
Tabii isim gerek yok.
Tabii bunun için de daha vaktimiz de var. Son güne kadar da bunun görüşmelerimizi yapacağız.
Şimdi biliyorsunuz birçok meslek komitesi var.
Evet.
Bu komiteleri topladığımız zaman yaklaşık 150 kişi olması gerekiyor listenizde. Bu kadar kişi var mı?
Evet.
Bütün komiteler için.
Şöyle söyleyeyim. Sonuçta biz eğer meclise bir aday bile sokabilsek bu bizim için başarıdır. Biz sonuçta millet şu anda diğer arkadaşlarımız hepsi 6, 7 hatta belki bir yıldan beri çalışmalarını sürdürüyor. Biz daha buraya başladı 2 hafta olmadı. Hatta 3. hafta olmadı. Şu anda almış olduğum destek ve tepkiler bana çok olumlu yansıdı. Ben de buna dayanarak zaten burada bu girişimi başlattım. Ama öteki türlü zaten o ışığı görmeseydim, o beklentileri almasaydım buraya hiçbir şekilde ön tarafa, kendimi ön tarafa, ön plana atmazdım.
Ertuğrul Bey, bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Eski 15 olan meslek grubu şu anda 13'e düştü.
Evet.
41 olan üye sayısı da 35 olarak sonuçlanacak.
Evet.
Aşağı yukarı biraz evvel de İsmail Bey'in dediği gibi 140 civarı bir şahsa ihtiyaç var.
Evet.
Bu demektir ki birçok isim şu anda mevcut 3 veya 4 aday listesi piyasaya çıkacak.
Evet, evet. Evet.
Sizin listenize aldığınız veya sizden işbirliği yapacağını peşinen söyleyen bir arkadaşınızı veya sıralamaya giren insanın başka listelerde olmasını gördüğünüz veya duyduğunuz zaman siz onu listenizde kalmasına devam ettirecek misiniz, yoksa arkadaş tarafını, tutumunu seç mi diyeceksiniz?
Evet. Evet. Şimdi
Böyle bir şey düşünüyor musunuz? Çünkü bana göre aşağı yukarı bunun %40 civarı 3-4 listede de ismi olacak.
sonuçta evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Şu anda Marmaris zaten ufak bir ilçe, bir ufak kasaba. Bizim burada Marmaris'te ticaret yapan esnaf sayısı da sınırlı. Buna gönüllü olmak isteyenler de elersek zaten rakam çok azalıyor. Muhakkak ki ortak listelerde çıkacak isimler vardır. Ama ben bunu şuna inanıyorum. Şu anda Marmaris'in menfaatine hareket etmek adına tabii ki karşı tarafta burada bizim siyasi bir görüşümüz, herhangi bir karşı taraf gibi bir kavramımız olmaması gerekiyor. Onlardan da adam almamız lazım içimize. Hatta biz onların hepsini de kucaklamamız gerekiyor. Hatta gerekirse onların hepsini birleştirmemiz gerekiyor. Gönül ister ki Marmaris tek liste çıksın. Tek liste ortak aday çıksın, ortak liste çıksın, ortak hareket edilsin. Ben zaten benim çıkma buraya şu anda adaylığımı koyma amacım da o. Ortak hareket edebilmek. Marmaris'i siyaseten veya ticareten kutuplara ayırmak değil, tamamıyla birleştirici olmak.
Size göre Galip liste diyelim, yani 13 tane listenin kazanım yüzdesi.
Evet. Evet.
Kaç oyla sonuçlanır tahmin ediyorsunuz?
Şimdi burada galip yok.
Kaç oy alan? Hayır, yani sonuçta malum haliniz başkan 8 artı 1 olacak. O 9 kişilik listeyi 41, 35 kişi seçeceği zaman sonuçta kaç oy alan, kaç liste sayısı?
Evet.
Mesela 700'ü alan başkan ve grubunu seçer mi? 800'ünle mi seçilir?
Şimdi rakamsal veriler konusunda kesin emin olmadığım için konuşamıyorum.
Öyle bir hesap yaptınız mı?
Ama şunu söyleyeyim. Sonuçta Marmaris Ticaret Odası'nın başına kim geçerse geçsin Marmaris ticareti için çalışmalı. Bunun için zaten insanları işbirliğine ve beraberliğe sürüklemek için zaten burada adaylığımızı koyduk. Bunu da yaparken diğer başkanların fikirlerini, projelerini de biz hiçbir zaman yani onların projesi sahip çıkmamazlık yapmayacağız. Biz onları da sahipleneceğiz. Onları da içinden doğru olanları alacağız. Hatta onların ekiplerin içerisinden doğru bildiğimiz insanları, doğru adamları da yanımıza almak istiyoruz. Biz kesinlikle onların karşısında olmayacağız. Biz bekleriz ki bizim vereceğimiz, sunacağımız projeleri de eğer ola ki bu seçimlerin sonucunda galip taraf veya kazanan taraf veya kaybeden taraf diye bir şey yok. Bence herkesin ortak hareket etmesi gerekiyor. Yani burada bir toplumsal barış adı altında diyeyim size, bu ticari bir barış ya da ticaret odasının bir barış topluluğu olması gerekiyor. Uyum içinde çalışması gerekiyor. Sonuçta hepimizin menfaatine. Burada X bir grup kazanıp diğer bir grubun kazanmaması diye bir şey söz konusu değil. Burada hepimizin kazanması önemli. Yoksa birisinin bir grup kazanmış, diğer grup kazanmamış. Burada bir diğer grup diğer grubu, yani kazanan grubu rahat bırakacağına inanmıyorum. Maddi anlamda, ticari anlamda kaybeden gruptan bahsediyorum. Kazanan grubun her zaman arkasında olacaktır, ensesinde olacaktır. Yani huzur olmayacaktır. Ben şunu çok net, benim bir vurgulamak istediğim çok şey var. Yani bizim tek ortak noktamız burada hepimizin, basın mensupları olsun, Marmaris'te yaşayan olsun, esnaf olsun, ticaret erbabı olsun. Hepimizin ortak noktası Marmaris. Bu cennet Marmaris'te, ben bunu çok net söyleyeyim. Yani ortak noktamız olan cennet Marmaris'te huzur ve sükuneti bulmak için her türlü korku ve kaygılardan arınmış bir şekilde.